Türk Savunma Sanayi Öncüsü Şakir ZÜMRE Bölüm 1. 1885 yılında Bulgaristan'ın Varna şehrinde Türk bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Maraşal Fevzi Çakmak'ın yakın akrabası olan Şakir, Varna'daki eğitiminin ardından lise ve üniversite öğrenimi için İsviçre'nin Cenevre kentine giderek 1905 yılında Cenevre Lisesi'nden mezun oldu. Ardından Cenevre Üniversitesi Hukuk Fakültesini üstün başarıyla tamamlayan ZÜMRE, Bulgaristan'daki Türkler içerisinde Avrupa'da eğitim görebilme imkanı bulan ilk Türk gençlerinden biridir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla tekrardan ülkesi Bulgaristan'a dönen Şakir Bey, burada önce avukatlık, ardından Bulgaristan-Romanya sınırında savunma sanayide kullanılan ham maddelerin ticaretine başladı. Zamanla savunma sanayi alanına ilgisi artan Şakir Bey, direkt olarak bu alanda ham madde tedarikçiliğine yöneldi. 1912 yılında genç yaşına rağmen Bulgar parlamentosunda Varna mebusu sıfatıyla Türk milletvekili olarak görev almayı başararak temsil ettiği Bulgaristan Türklerinin haklarını savunmak üzere çalıştı. Savaşın yoğun yaşandığı o yıllarda Osmanlı Devleti'nin Bulgaristan Sofya'da askeri ateşe olarak görevlendirdiği Yarbay Mustafa Kemal Bey ile yakın arkadaşlıklar kuran Şakir Bey, Mustafa Kemal ile bolca vatan ve millet konuşmaları altında Dünya Savaşı'nı değerlendiren sohbetler etti. Türk Savunma Sanayii'nin Öncüsü Şakir ZÜMRE Bölüm 2. O dönemde Sofya'da askeri ateşe görevinde bulunan Yarbay Mustafa Kemal Bey ile yakın dostluklar kuran Şakir Bey, Bulgaristan Devleti'nin 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa girme kararında büyük etkisi oldu. Ancak Almanya, Avusturya Macaristan ve Osmanlı Devleti'nin bulunduğu ittifak bloğunun savaşı kaybetmesiyle Bulgaristan'ı Osmanlı lehine savaşa sokma suçundan yargılanıp hapse giren ZÜMRE, 7 aylık yargılanma sürecinin ardından özgürlüğüne kavuştu. Kurtuluş Savaşı dönemlerinde Bulgaristan'da gizli faaliyetlerde bulunan Şakir ZÜMRE, silah ve mühimmat atölyeleri kurarak bu atölyelerde üretilen silahları gizlice İstiklal Harbi'ne yollayan ve o dönemde sınırları ilhak edilen Osmanlı Devleti'nin Trakya bölgesinde Türk Devleti kurulması için çaba gösteren Şakir Bey, bunun yanı sıra Türk savunma sanayinde değerlendirilmek üzere teknisyenler ve ustalar da gönderdi. Bu hizmetlerinden dolayı ilerleyen yıllarda Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Madalyası'na layık görüldü. Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasının ardından Mustafa Kemal bu zaferde büyük payı olan arkadaşı Şakir Zümre'yi Türkiye'ye davet etti. Daveti sırasında Mustafa Kemal'in tavsiyesi üzerine Türkiye'nin ilk özel savunma sanayi fabrikası olan 1925 yılı itibariyle Türk Savunma Sanayii'nin Öncüsü Şakir ZÜMRE Bölüm 3. Mustafa Kemal Bey'in bizzat kendi isteğini geri çevirmeyerek 25 senesinde İstanbul Haliç'te Türkiye'nin ilk özel asgari fabrikasını kuran Şakir Bey, ilk üretimlerini yabancı kadro ile yapsa da 30'lu yıllarda Anadolu'dan yetiştirilen Türk işçiler Bulgar teknisyenlerin yerini aldı. Türk Hava Kuvvetleri'nin bombardıman uçakları için kullandığı 300 kilo, 500 kilo ve 1000 kiloluk bombaları Ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan su bombalarını, ilk Türk denizaltı bombalarının üretimini de bu fabrikada gerçekleştiren Şakir Bey, ürettiği ürünleri zamanla tüm dünyaya ihraç etmeye başladı. Öncelikle Bulgaristan, Polonya ve Mısır gibi çeşitli ülkeleri silah ihracı yapan ZÜMRE, 37 yılında dönemin gazetelerinde ekonomiye can suyu diye manşet olacak 1,5 milyon liralık satışı Yunanistan ile gerçekleştirdi. Ek olarak mazotla çalışan 5 beygirlik ilk Türk motorunu da yapmaya başaran Şakir ZÜMRE, yakın dostu Atatürk'ün vefatı ve 2. Dünya Savaşı sonrası ABD ile Marshall yardımları altında yapılan silah anlaşmaları, Türkiye'nin ilk özel askeri fabrikasının ürünlerini satamamasına ve iflasına vesile oldu. Bu durum ardından sektör değiştiren Şakir Bey, meşhur Şakir ZÜMRE marka sobalarını ve İş Bankası'nın kumbaraları gibi çeşitli üretimler yaptı. Fransızca ve Bulgarca dillerine hakim olan Şakir ZÜMRE hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoların devamı için takip etmeyi unutmayın.